Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ipeksi kıvamda lezzetli bir incir uyutma tarifi vereceğim. İlk olarak malzemelerimiz 10 tane incir, yarım paket yani 100 gram krema, 1 çorba kaşığı bal, yarım çay kaşığı toz tarçın, 2,5 su bardağı süt. Normalde 1 su bardağı 1 kilo yapar. Yarım kilosu 2,5 su bardağına denk geliyor. Biz hemen hemen yarım kilo sütten yapacağız. Görmüş olduğunuz kasenin içerisine de su koyacağım. Doğramış olduğumuz incirleri hafif sıcak olan suyun içerisine koyacağız. Çok kaynamış suyun içerisine koymayacağız. Hafif sıcaklıkta olsa bizim için yeterli. Şimdi 10 tane incirimiz var. Bu 10 tane inciri küp küp doğrayıp sıcak suyla dolu olan kasenin içerisine koyacağız. Şimdi öncelik olarak bütün incirlerimin saplarını kesiyorum ve ardından hepsini küp küp doğrayarak sıcak suyun içerisine koyuyorum. Bütün kuru incirlerimi küp küp doğradım. Hepsini suyun içerisine alıyorum. Suyun içine almamdaki maksat incirlerim kuru olduğu için ve sert, sıcak suyun içerisinde yumuşayacak. Şimdi bir kaşıkla şöyle bir karıştırıyorum. İyice su içine geçsin, iyice yumuşasın. Gördüğünüz gibi hemen rengini de salmaya başladı. İncirimiz yumuşarken biz bir yandan da tenceremizdeki malzemelerimizi hazırlayalım. Ocağın altını açmadan sütü ekliyorum. Ardından bal, krema ve toz tarçını ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Ocağa koymuş olduğum tüm malzemeler ısınırken biz de bir yandan incirlerimiz yumuşamış, onları suyunu sırkatarak süzelim. Sütüm hafif ısındığında, çok kaynar olmayacak. Isındığında incirlerimi ekliyorum. Evet arkadaşlar, sütümüz ısındı. Şimdi yumuşamış olan incirlerimi sütün içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum iyice. Çok kaynar olmayacak. Hatta parmağınızı da koyup test edebilirsiniz. Öyle kontrol edebilirsiniz ısınıp ısınmadığına dair.
Nasıl süt
Mayalıyorsanız aynı o şekilde ısısı olacak.
Şimdi blenderdan geçirdim. Püre haline aldı. İlk tencerede ısınırken hiçbir şekilde yanlış düşünceye düşmeyin sulu oldu diye. Çünkü blenderdan geçirdikten sonra yoğunlaşıyor. Bakın size şöyle kıvamını, yoğunluğunu göstereyim. Aynı bu şekilde oluyor ve biz bunu kuplara kattıktan sonra 2 saat bekleyip dinlenecek, mayalanacak. O zaman daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şimdi kuplarıma katıyorum. Evet arkadaşlar, bütün kaselerimi doldurdum. Şimdi bir tepsiyle üzerini örtüp ardından bir havlu ya da herhangi bir bezle örtebilirsiniz. 2 saat dinlenip mayalanacak. 2 saat dinlenip mayalandıktan sonra tatlılarımızın üzerine süsleyerek servis yapabilirsiniz. Ben süslemede Hindistan cevizi ve fındık drajeler kullandım. Siz istediğinizi arzu ederek kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük tarifim bu kadardı. Umarım beğenmiştirsiniz. Deneyenlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz yine gelecek birbirinden güzel, lezzetli pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.